Memur Sen Genel Başkanı Ahmet Gündoğdu, Cumhurbaşkanı seçimi konusunda adayda aradığı kriteri şöyle ortaya koydu. Çok dil bilmesi önemli değil. Eğer haksızlığa ses çıkarmıyorsa biz onu dilsiz bileceğiz. Ankara'da iftar yemeğinde basın mensupları ile bir araya gelen Ahmet Gündoğdu, Cumhurbaşkanı seçimine ilişkin değerlendirmelerde bulundu ve halkın değerleriyle barışık olmayanların bir daha bu ülkede Cumhurbaşkanı seçilemeyeceğini vurguladı.
Halkın Cumhurbaşkanını seçecek olması dolayısıyla çok önemsiyoruz. Bir daha Süleyman Demirel gibi, Ahmet Necdet Sezer gibi halkla, halkın değerleriyle, halkın inancıyla e, doğrudan barışık olmayanların asla bu ülkede Cumhurbaşkanı olamayacağını biliyoruz.
Ahmet Gündoğdu, ideal Cumhurbaşkanı'nın profilini de şöyle dile getirdi.
Dünya mazlumlarına sahip çıkmak elbette yeni Cumhurbaşkanı'nın olmazsa olmazlarından olmalı. Elbette Cumhurbaşkanlarımızın on dil bilsin, yirmi dil bilsin ama zulüm karşısında zalime ses çıkarma dilini bilsin yeter. Yoksa bildiği dillerin çokluğu Sisi'ye, alkışa, Esed'e, şakşakçılığa dönüyorsa, Türkiye'deki Ergenekoncuları e, ya da e, başka e, balyoz plancıları gibi darbecileri e, alkışlayacak hale gelecekse bunun dil bilmesinin bir anlamı yok. E, lisan olarak dil biliyor olsa bile e, haksızlık karşısında gerekli sesi çıkarmıyorsa biz onu dilsiz ilan edeceğiz.
Torba tasarı